Herkese merhaba arkadaşlar. Ben çamaşır katlıyorum. Aynı zamanda yine çamaşır makinesinden kurutmaya da çamaşır koydum. Bundan önceki videoda şey almıştık biliyorsunuz. Dudak parlatıcısı. Onun yedeğini aldık arkadaşlar. Dedim ya parka gideceğiz, yürüyüşe gideceğiz falan diye. Neyse parka gittik. Dönüşte de dondurma alalım dedik. Yolumuzun üstündeydi. BİM'e girdik. Orada da baktık yine dudak parlatıcısı var. Başka bir BİM'de o. 3 tane aldık. Yani 2 bana 2 derine olaraktan. Ben bir pembe bir morunu aldım. Derin de biliyorsunuz bendeki pembeyi almıştı zaten. Bir de o mavisini aldı. Onu almak istedi. Arkadaşlar o yapış yapış hissi, o ağırlık hissi falan yok ya. O parlaklık muhteşem görünüyor. Tatil bölgelerinde sürün, dışarı çıkınca sürün, rujlarınızın, dudak kalemlerinizin üzerine sürün. Bence olur diye düşünüyorum yani. İyi ki almışız. Hatta göstereyim size. Anneciğim sendeki rolonları da getirebilir misin? Teşekkür ederim. Bunlar fıstığımın, <laughs> derinin. Bunlar da benim. Her birinin aroması başka ama dudağınıza sürdüğünüzde tuhaf bir tadı var. Tek kötü, olumsuz yanı o. Meyve tadı bence yok. Kokusu da yok. Pembe olan çilekli, mor olan böğürtlenli, mavi olan da frambuazlıymış. Şöyle frambuaz çilek. Bendeki de böğürtlen çilek. Duramadık, aldık vallahi. Fiyatlar da görünüşüne göre, performansına göre çok iyi bence. Evet, şimdi canım buz gibi bir içecek istiyor. Milkshake yapayım. Şöyle Smoothie Blender'ı diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bendeki Vestel'in Mix Go'su. Gayet de memnunum. Çocuklar da içecekmiş. O yüzden büyük olanını aldım. Bu dilimli çilekten kullanacağım. Bir de limonlu dondurmayı çok seviyorsanız bunu denemenizi tavsiye ederim. Harras'ın limonlu sorbesi gerçekten çok güzel. Ben çok severim dondurmada ekşiyi. Yaz olunca mümkün olduğunca bundan bulundururum evde. Tek başına alıp yemeyi de severim. İçeceklerin içinde de severim. Diyeyim ki hani evdekiler içmeyecek. Ben kendime mesela ne yapıyorum biliyor musunuz? Direkt bardağın içine çilek doğradım ya da bir azıcık karpuz ya da şeftali neyse. Bir tatlı kaşığı kadar da bu limonlu sorbeden koyuyorum. Güzelce çatalla şöyle eziyorum. Öyle çok uğraşmıyorum da ezilsin püre gibi olsun diye. Hafif biraz bir suyu çıksın. Tatsızsa yine bal ya da biraz toz şekeri artık nasıl seviyorsanız. Onun üzerine ister sade maden suyu, isterseniz süt, isterseniz normal soğuk su. Muhteşem içecek oluyor. Ben içecek içmeyi çok seviyorum. Beni bilenler bilir. Meyvenin kendisini maalesef ki pek tüketemiyorum ama içeceğini çok seviyorum. Kendisini yemek tabii ki daha sağlıklıdır ama Yapacak bir şey yok. Dondurulmuş meyvede bu markayı da çok başarılı buluyorum. Tabii ki kendiniz koyduysanız mevsiminde meyveyi daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Böyle arada yaptığın içecekleri bizimle paylaş diyen arkadaşlar oluyor. Bugün dedim dahil edeyim. Çilek kullanıyorum ama yaban mersinli de yapıyorum, muzlu da yapıyorum. Yani ne varsa. Kışın da mesela yine meyveyi doğrarım bir bardağa. Onu da yine ezelerim biraz suyu çıkacak kadar. Üzerine bir sıcak su. Öyle bitki çayı oluyor. Mis gibi meyve çayı oluyor. Şimdi limonlu sorbemizden de koyalım. Tamam. Şöyle kaldırmadan da yemesem olmaz. Çocuklar bazen limonlu olunca ekşi bulabiliyor. Şöyle bal da ekliyorum. Sütümüzü de ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Hemen bardağımızı da çıkaralım. Biraz biraz pay edeyim. Üzerini sütle tamamlayacağım. Püre gibi oluyor ya. Sütle falan tamamladığınızda. Yine o yoğun tadı alıyorsunuz tabii ki. Boşa mı gitsin? Şunu dökelim, çalkalayalım. Altı çok kıvamlı olduğu için bazen Kutay sevmiyor öyle. O yüzden karıştırayım. Genişten hepsi karışsın. Kremamızı da sıkalım. Şöyle pasta süslerinden döküyorum.
İşte bu kadar. Mis gibi milkshake oldu. İster dondurulmuş meyveyle yapın, ister taze donmamış meyveyle yapın. Sodayla, suyla. Size zaten anlattım. Papağan gibi yine tekrarlıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Çocuklarla o zaman bize afiyet olsun. Öyle lezzetli olmuş ki vallahi. Nasıl olmuş anneciğim? Geç söylediler de siz de duyun diye dedim yani. Hani bir tek kendi yaptığımı kendim övüyormuşum gibi <laughs> olmasın.
Güzel.
Çocuklar da çok seviyorlar. Ekşiliği, tatlılığı çok güzel yani. İçeceklerimizi içtik. Çocuklar odasına gitti, resim yapacaklarmış. Ben de birazdan mutfağa geçeceğim. Bugün yemek olarak ne yapacağım? Aslında pilavım epey kaldı. Zaten size de söylemiştim. Tavuklu pilav var. Tavuklu pilav olunca çocuklar onun yanına bir cacık, ayran olsa yeterli oluyor onlar için. Emrah da dedi ki Ali Nazik yesek mi dedi. Yani hani çocukların yiyeceği yemek de var. Seviyorlar da tavuklu pilavı. Olur dedi. Bir poşet et çıkardım. Ben bir de etleri zaten bilirsiniz az porsiyon olarak koyarım. Çünkü hani bizim evde pek etli yemekler yenmiyor. Yense bile çok az kullanırım. Sevilmediği için. O yüzden etleri böyle azar azar paketler koyarım. Hani kavurma falan yapacaksam bir paket çıkaracağım ama 3 paket falan çıkarım. 4 çıkarım. O şekilde yaparım. Zaten az et olduğu için ikimize göre de gayet yeterli olur. Evde patlıcan da var. Böyle planladım yani. Çocuklar için tavuklu pilav. Bize de Ali Nazik. Yine çocuklar yerseler bilmiyorum yerler belki. Patlıcanı sevmiyorlar ya, söylüyorum ya size de. Şöyle patlıcanları fırın tepsime koydum. Bıçakla da şöyle bazı yerlerinden kesikler attım. Kendi bir patlama olayı falan olmasın. İçi de güzelce közlensin diye. Şimdi bu fırında pişe dursun. Eti daha da küçük şekilde doğradım. Kendi suyunu saldı. Baktım biraz daha sert gibi geldi. Biraz daha su ekledim. Onu da çekti. Şimdi üzerine yağ ekliyorum. Şurada da soğan ve biberleri doğradım. Domatesi de kabuğunu soydum. Onu da doğrayacağım. Soğan ekleyeceğim. Biraz öyle kavuracağım etle. Sonra biberleri de ekleyeceğim. Patlıcanlar nerede diyecek olursanız onlar da burada pişti. Bir poşete koydum. Böyle koyunca daha güzel, daha kolay soyuluyor. Onu da soyarım. Sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım zaten. Bir çay kaşığı kadar salça ekleyeceğim. Sadece biraz renk versin. Tuz, pul biber, karabiber ekleyeceğim.
İsraf mı edeyim? <laughs> Biraz kalmış buralarında. Onları da koyalım buraya. Sarımsaklı yoğurt var zaten bunun içinde. Güzelce çırptım, tuz da ekledim. Yoğurdu da göz kararı koydum. Az mı gelir, fazla mı gelir artık göreceğiz. Güzelce karıştırdım. Yoğurt da gayet iyi geldi. Burada da et sotemiz var. Ben sebzeli falan yaptım ama siz sadece et kavurup baharatlayıp ya da sadece soğanla da yapabilirsiniz. Kıymayla da yapıyorum. Tavukla falan da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu şekilde Ali Nazik'i mesela karışık kızartma gibi fırında yapıyoruz ya. Sebzeleri doğruyorum küp küp. Baharatla, yağla fırına veriyorum. O çıkınca da üzerine bir sarımsaklı yoğurt. Üzerine de ya böyle bir et kavurma ya da kıyma kavurma. Sebzeli Ali Nazik de çok güzel oluyor. Benim cacığı yapalı epey oldu. Şu şekilde cacık da hazır. Pilavı da şöyle gösterecek olursam epey bir kaldı. Yani bakmayın böyle yemekleri yapıyoruz yapıyoruz ama sıcak havada pek yenmiyor. Tabii aç da durulmuyor ama yani kaldı epeyce. Çocuklar çok sevdi pilavı. Yanına da bir şey istemeyince dedim cacıkla iyi gider. Bunu da ısıtırız. Emrah bir dakikaya buradaymış. Çocuklar sofrayı kuruyor. Ben de hemen dedim eti de üzerine koyayım. Pilav da ısınıyor. Bu bize çok bile. Ali Nazik kebabım, yemeğim ne derseniz artık onu hazırladım. <laughs> Öyle değil annem, senin bir şeyin yok değil mi? Yok. <laughs> Masaya çarptı çocuğum. Şöyle görünüyor. Evet.
O zaman bize afiyet olsun.
Arkadaşlar evdekiler yattılar. Ben de hatta bu videomun ilk kısımlarını editledim. Baktım videoyu sonlandırmamışım. Videoyu da sonlandırayım dedim. Bu kısmı da ekleyip editleyip YouTube'a atacağım ve ben de yatacağım. İyice uykum geldi. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.